Namazını erteleyen, ihmal eden kardeşim, dikkat et. Dikkat et ki Allah'ın huzurunda bu dört kişiyle beraber haşrolunmak var. Kimdir bunlar? Firavun'la, Haman'la, Karun ve Übey bin Halef'le bir arada haşrolunmaktan Allah'a sığınmalısın. Peki kimdir bu isimler ve bize neyi anlatıyorlar? Firavun saltanatına tapıp kibre kapıldı kardeşim. Haman makam hırsıyla yöneticilere yaltaklanmak için namazını terk edenlerden biriydi. Karun servetine güvenip Rabbini unuttu. Übey bin Halef ise Resulullah'ın hayatında öldürdüğü tek kişiydi. İşte namazı terk eden, dünyanın bu zehirli süslerine kananlar ahirette bunlarla yan yana duracaktırlar. Kıymetli kardeşim, omuzlarda taşınacağın o gün gelmeden, gözlerinin gördüğü her şey senden uzaklaşmadan namazlarımızı kılalım. Firavun'un kibri, Haman'ın makam sevdası, Karun'un mal hırsı, Übey'in şerri seni Allah'tan ayırmasın. Unutma, namaz seni dünya tuzağından koruyan en güçlü kalkandır. Allah için uyanalım. Vakit kendine dönüp gerçekten de ben neye hizmet ediyorum? Ya ben ne için yaratıldım diye sorma vaktidir. Çünkü ahirette yalnızca heybende ne getirdiğine bakacaklar.